Ben şuradan başlayayım istersen. Almanya ile biz bir hazırlık maçı yaptık. Ben o maçta görevliydim. Yaklaşık Berlin Olimpiyat Stadı'nda 70 bin kişilik bir stat yarı yarıya bekleniyordu. 65 bin Türk vatandaşımız geldi oraya. Orada inanılmaz tüylerimiz diken diken olmuştu. Sonra da burada onları sevindirebilmek, onları böylesine mutlu edebilmek, buradaki insanları görünce daha çok buna inanmaya başladım ben. Ben biraz daha maçları soğukkanlı izleyen bir insanımdır ve maçları soğukkanlı yorumlarım ama yok yani bu taraftara da bu sonuç yakışırdı. 1-1 bile yakışmazdı. Öyle söyleyeyim yani, hamaset yapmayın buradan ama gerçekten 1-1 bile yakışmazdı yani. Galibiyet yakışırdı. Hakan'ın bak biraz da duygusallaşıyor insan. O basın toplantısında boğazı düğümlenmişti.
Tarık Hocam duygulandı. Duygulanmak elde değil, değil mi?
Serkan da
Serkan Hocam sizi de dahil edelim. Destek olalım Tarık Hocam'a.
biraz önce tam söyleyemedim. Biraz da düğümlendi boğazım. Evet. Kaptan Hakan Çalhanoğlu buradan yetişmiş bir kardeşimiz bizim. Evet. Buralardan büyümüş, bu topraklarda büyümüş. Onu o hale getirecek atmosferden lütfen uzak duralım ya. Bak gördünüz, golü attı kaptan. Takımını bir seviye yukarı çıkardı. Bu çocuklara sahip çıkmak gerekir diye düşünüyorum ben. Eleştiri mi? Tabii ki olacak. Kötü maç mı? Tabii ki konuşacağız. Kötü performans mı? Tabii ki konuşacağız. Ama bir milli takım kaptanının boğazını düğümletecek hale gelmemeliyiz diye düşünüyorum ben. Ya eleştiri olacak. Hakan herkes eleştirir. Ya da kötü oynayan herkes eleştirir. O da bunun farkında zaten. Diğer arkadaşların olduğu gibi. Ama çok genç bir takım. Yani Arda'yı gördük 19 yaşında, Kenan 19 yaşında. Ya bu çocuklara biz sahip çıkmayacağız da ne zaman sahip çıkacağız bu takıma? Ama inanmak var ya, tek bir maç inanmak bence çoğu şeyi çözer diye düşünüyorum ben.